Herkese merhabalar. Yeni bir ayda tekrar beraberiz. Ağustos ayının genel açılımını, detaylı açılımını yapacağız hep birlikte. Öncelikle Güneş Aslan Burcu'na geçti. Bütün aslanların doğum gününü buradan da kutlamış olayım. Şimdi Ağustos ayında neler yaşayacağız? Yapacağımız eylemler, atacağımız adımlar, alacağımız kararlar, sonrasında duygusal hayatımız, kariyer, iş hayatımızda neler olacak diye Ağustos ayını genel bir şekilde, detaylı bir şekilde yorumlayacağız. 12 burcu sıralı bir şekilde gideceğim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Geldi Aslan burçlarına. Tekrar Aslan burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Çünkü Güneş Aslan'a geçti. Artık biraz daha kıpır kıpır, biraz daha samimi, biraz daha böyle sahne önünde olmak, biraz daha övgü, biraz daha kendimizi ön plana atabileceğimiz bir süreçten geçeceğiz. Aslanlar da dahil ve genel kolektif açısından da baktığımızda daha içimiz kıpır kıpır bir, daha böyle candan samimi bir sürece girdik diyebilirim. 2020 yılının en güzel ayı olan astrolojik açıdan baktığımızda 2020 genelinde en güzel aylardan biri şu an için Ağustos ayı gözüküyor. Biraz daha rahat nefes alabileceğimiz bir ay diyebilirim. Açıyorum. Şimdi Aslan burçlarının Ağustos ayına geldiğimizde burada yapacağı eylemler hanemize baktığımızda geçmiş hanenizde yapacağınız eylemler doğrultusunda bir takım kendinizi inzivaya aldığınız bir dönemden geçmişsiniz. Bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. Bunları düşünmek için kendinize biraz zaman vermiş olabilirsiniz. Biraz iç dünyanıza kapanmış olabilirsiniz. Evet, savaşma gücünüz her daim varmış fakat biraz mücadeleye ara vermiş gibisiniz. Yani burada içine kapanıklıktan bahseder. Kötü bir kart değildir. Evet, kılıç enerjisinin en iyi kartlarından biridir. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi gelecekte bunların size yapılan haksızlıkların bedelini belki sormak için ya da işte mutlu günlere ulaşmak için kendinizi inzivaya aldığınız bir zaman diliminden geçirmiş, geçmiş hanesine baktığında bunun için hareketsel eylemlere geçilmiş, inzivaya alınmışsınız. Biraz yalnızlık enerjisinden bahseder, biraz içinize kapanma enerjisinden bahseder diyebilirim. Şimdi burada Ağustos ayı ortalarında parayla alakalı bir takım hareketsel eylemleriniz olabilir. Parayla ilgili bir takım yatırım yapma düşünceniz olabilir ama bazı şeylerin zamanını bekleyeceksiniz. Yani bazı şartların olgunlaşmasını, yani bir birikiminiz olabilir. Bunu değerlendirmek istiyor olabilirsiniz ama biraz şartların olgunlaşmasını, sizin istediğiniz seviyeye gelmesini bekleyeceğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Ama gelecek hanesinde bazı şeylere hayır demeniz gerekirken hep evet dediğinizden ötürü fazlasıyla sorumlulukları üstleneceğiniz için yani kaldıramayacağınızdan fazla bir yükün altına elinizi koyacaksınız. Yani fazlasıyla sorumluluk altına girebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor Ağustos ayında. Yani bu parayla bağlantılı konular olabilir. Dediğim gibi bir yatırım yapma düşüncesinde olabilirsiniz ama bu yatırım sonucunda önünüzü göremediğiniz bir takım süreçlerden geçebilirsiniz. Yani bu başkasının borcunu üstlenmekten de bahseder. Belki bir iş yapacaksanız başkasına bir borç para verebilirsiniz ya da kefil olabilirsiniz. Biraz bu enerjiye dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bir kefil, bir para verme durumları olursa önünüzü göremeyeceğiniz bir süreçten geçebilirsiniz. Bu da sizi fazlasıyla yoracaktır. Çok fazla sorumluluk üstlenmekten, kaldıramayacağı kadar yük üstlenmekten bahseder burada. Şimdi burada karar hanenize geldiğimde, geçmiş hanenize baktığımda bir takım taşınma kararları almış olabilirsiniz. Yani mevcut olan bir yerden başka bir yere gitme ya da işte iş değişikliği ya da ev değişikliği, işte burada bir terk etme enerjisi var. Bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak ya da dediğim gibi taşınmayı da verebilen bir kartımızdır bu. Bir takım kararlar verilmiş bununla alakalı. İlerisinin daha iyi olabileceğinizi düşündüğünüz için belki mevcut ilişkinizden ayrılma kararı almış olabilirsiniz. Ya da işte evle alakalı bir takım problemleriniz varsa taşınma kararı alınmış olabilir. Ya da işte işle alakalı bir takım problemleriniz varsa işinizi bırakmış olabilirsiniz. Ya da işte tayininiz çıkmış olabilir. Şehir değişikliği de yapmış olabilirsiniz. Ama alacağınız kararlar neticesinde dediğim gibi bir taşınma gündemi varsa Ağustos ayı içerisinde gücü elde edeceksinizdir. Ya da işte bir ayrılık durumu varsa güçlü bir şekilde dönüşüm sağlayacaksınızdır. Yani Ağustos ayı içerisinde alacağınız kararlar size güçlü konuma getirecek. Yani güçlü bir duruma geleceksiniz. Para açısından da, kararlar açısından da, bolluk bereket açısından da gücün sizde olabileceği bir ay sizi bekliyor diyebilirim. Fakat birazcık zihinsel çatışmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani fikir ayrılıkları olabilir bu kararlar doğrultusunda. Yani bir takım kararlar alacaksınız ama karşı tarafı bunu geçirmek zor olabilir. Fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Bir takım Sürtüşmeler, yani iletişim kopuklukları yaşamanız olası. Çünkü iki taraf da birbirini anlamayacak ya da işte bulunduğunuz ortamda anlaşılmadığınızı düşüneceksiniz. Onlar başka bir yerden söyleyecek, siz başka bir yerden dinleyeceksiniz belki. Değil de bir takım zihinsel çatışmalar, güç mücadelesi, baskı kurma söz konusu olabilir diyebilirim. Kariyer, para hanenize geldiğimde Ağustos ayı içerisinde. Şimdi burada geçmiş hanenize baktığımda değnek kraliçesi, iş hayatınızda fazlasıyla yorulmuş olabilirsiniz. Bir takım sorumlulukları üstlenmekten bahseder. Belki eşinizin sorumluluğunu bile üstlendiğiniz zamanlardan geçmiş olabilirsiniz. Ya da bu işle, parayla alakalı konularda kendinizin çok efor sarf ettiği bir süreçten de geçmiş olabilirsiniz. Hani bir şeyler için hep didiklemek, hep böyle çabalamak, hep bir şeyler için uğraşmak gibi bir takım bazı şeyleri organize etmekten de bahseder. Hep plan program işleri size kalıyordur. Hep bir şeyleri organize etme, bu işle alakalı konularda, parayla alakalı konularda hep bir şeyleri, hep sorumluluğu sizin üstlendiğinizden de burada bu kartımız bahseder. Dediğim gibi mevcut işinizde de patronunuz sizden çok fazla bir şeyleri yapmanızı da bekliyor olabilir. Size çok fazla sorumluluk yüklemiş olabilir. Onu da yap, bunu da yap diye. Bir takım burada her türlü işi, her türlü sorumluluğu üstlenen bir insandan bahseder. Geçmiş halinizde böyle şeyler yaşamanız olası olmuş olabilir. Ama parayla alakalı Ağustos ayı içerisinde çok güzel bir tamamlanma, bir güç elde etme, aile desteğiyle beraber güçlü bir konuma gelme, aile büyükleriyle beraber, aile desteği dediğim gibi güçlü bir konuma gelme süreçlerinden geçebilirsiniz açıkçası. Parayla alakalı sıkıntılarınız varsa da Ağustos ayı içerisinde bunu çok güzel çözebileceğinizin işaretçisidir bu kartımız. Ama çok fazla açılmanızı, yani bu aile konularına, aile desteğine güvenip belki daha fazla açılma durumları olabilir. Evet, Ağustos ayı içerisinde parayla alakalı bir takım beklentiniz varsa o da gelebilir ama burada gelecek hanesinde çok fazla beklentiye girmeme, işle alakalı çok fazla beklentiye girmeme. Yani şöyle söyleyeyim, gelecek hanesinde yani size bir iş teklifi de gelebilir Ağustos ayı içerisinde. Fakat boş vaatlerde bulunabilirler. Siz bu işi çok gözünüzde büyütebilirsiniz. Sizin için çok uygun olabilir. Ama gelecek hanesinde bir takım vaatler verilecekse de bunları yerine getiremeyeceklerdir. Ya da siz Ağustos ayı içerisinde kendinizi çok güzel toparladığınızı düşünüp fazlaca borca da girebilirsiniz. Fazla açılabilirsiniz. Fazla istekleriniz olmuş olabilir. Onun neticesinde de hayal kırıklıkları yaşamanız söz konusu. Yani mevcut işinizde beklediğinizin karşılığını da alamayabilirsiniz. Dediğim gibi eliniz güçlendiğini sanıp fazla bir borca girebilirsiniz. Fazla isteklerinizi almak isteyebilirsiniz. Onu da alayım, bunu da alayım, şunu da yapayım ama Bunu karşılayamayacak konuma da gelip hayal kırıklığı yaşamanız söz konusu burada. Dediğim gibi yeni bir iş teklifi geldiğinde de iyice enine boyuna düşünün. Size boş vaatler de teklif edilebilir açıkçası. Onun neticesinde de hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Sonrasında aşk hayatınıza geldiğimde burada geçmiş hanesine baktığımda çok fazla partnerinizi sıkmış, kıskanmış olabilirsiniz. Karşı tarafı sırf kıskançlıklarınızla, sahiplenme, korumacı içgüdüsüyle fazlalıkla bunaltmış olabilirsiniz. Yani karşı taraf bundan memnun olmamış olabilir. Sizi de partneriniz belki çok fazla sahiplenip çok fazla sıkmış olabilir. Veya işte bekarsanız da sizi sahiplenecek, koruyacak, arkanızda olacak bir partner beklentisinde de olduğunu bu kartımız bize burada gösteriyor. Yani geçmiş hanesinde böyle düşünceleriniz olmuş olabilir. Bekarlar için benim de artık hayatıma biri girsin, bana sahip çıksın, beni korusun, kollasın. Ya da evliler için çok fazla kıskançlıklar, partneri olanlar için de çok fazla bunalmalar yaşanmış olabilir. Onun neticesinde de burada bekarsanız geçmiş düzeni bırakıp yeni bir düzen kurabilirsiniz kendinize. Çünkü gelecek hanesinde yeni bir aşk burada gözüküyor. Yeni bir şans, yeni bir aşk, belki evlilik habercisi olabilecek bir partnerle Ağustos ayı genelinde içerisinde tanışmanız olası diyebilirim. Çünkü güzel şanslardan bahseder. Ama dediğim gibi evliyseniz de ilişkinizde bir takım pürüzler yaşadıysanız da o geçmişteki olumsuzlukları bırakıp yeni bir düzen açıp onun neticesinde de var olan ilişkinizi iyileştirmeye alabilirsiniz. Ya da sorunlu bir ilişkiniz varsa veya işte evliliğiniz varsa geçmiş hanesine baktığımda bir takım sıkıntılar yaşansa da bunu Ağustos ayı içerisinde sonlandırmayı düşünüp eskiyi yıkıp yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz kendinize. Onun neticesinde de gelecek hanesinde ilişkiler konusunda kendinizi iyileştirmeye alabileceğiniz bir süreçten geçebileceksiniz diyebilirim. Ağustos ayı da sevgili Aslan burçları için bu şekildeydi. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim.